Alkollü bir çift trafik kontrolünde durduruldu. Sürücünün ehliyetine el konuldu. Yanındaki kişi ise polisi ikna etmeye çalıştı. Arka Sokaklar dizisinin hayranı olduğunu söyledi ve dizinin ana karakterlerinden Mesut Komiser'in olay yerine gelmesini istedi.
Mesut komiserim lütfen. Bak ben on senedir onu izliyorum. Ben...
Alkollüydü, polisleri ikna etmek istedi. Ünlü dizi karakteri Mesut Komiser'le şansını denedi.
Gelsin burada da anlatsın ne.
Abi çıktık biz.
Tamam çıkın hadi. Çabuk olun.
Merak etme.
Şu yeni gelen bir dosya vardı. Versene bana onu.
Bursa'da polisler denetimdeydi. Bir çift durduruldu. Araçtaki iki kişi de alkollüydü. Şoförün yanındaki arkadaşı polisleri ikna etmeye çalıştı. Önce doğum günüm dedi.
Bak yirmi bir sıfır üç iki bin iki. Gördünüz mü?
Ya nice nice yaşları.
Benim bugün doğum günüm, tamam mı?
Ardından Arka Sokaklar dizisinin hayranı olduğunu söyledi.
Mesut komiserim lütfen. Bak ben on senedir onu izliyorum. Mesut komiserim gelmedi. Ben Mesut komiserimi istiyorum. Bana ne?
Gelsin burada da anlatsın ne görüştü ne konuştu Cemal'le.
Mesut Komiser de tutmayınca polislik sınavlarına hazırlanıyorum diyerek polisin silahına ve kelepçesine dokunmak istedi.
Sen bak. Sen akıllı bir kıza benziyorsun, tamam mı?
Yok, kelepçeniz nerede? Bir kere dokun. Ne, ne olur ya. Bir kere silahıma dokunalım.
Polislere zor anlar yaşatan gencin arkadaşının ehliyetine el konularak cezai işlem uygulandı.